Evet, herkese merhabalar sevgili dostlar. Kova Burcu Konu kanalına hoş geldiniz. Evet sevgili aslan burçları ve yükseleni aslan olanlar. Evet, haftalık açılıma başlıyoruz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda bize geri bildirimlerinizi bildirmeyi unutmayın. Sevgili takipçiler, değerli aboneler. Evet, açılımı yapıyorum. Dileklerinizi tutun bakalım. Sizi bu hafta neler bekliyor? Yeni bir haftaya başladık. Bakalım Aslan burçları için Haziran ayının ortalarına yaklaşıyoruz zaten. Evet sevgili aslanlar. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Burcunuzda Koç burcunun etkisi çok fazla var. Mars'ın etkisi. Parasal konularda inişler çıkışlar yaşasanız da bu dönemde gerçekten de böyle e, kendinizi hem toparlayacaksınız bu anlamda hem manevi anlamda da toparlayacaksınız. Şöyle bir kısaca özet geçeyim dedim astrolojik olarak. Şimdi ilk önce nereden başlayalım? İlk önce ikili ilişkilerden başlayalım. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar, insan psikolojisinin en çok etkileyen şeylerden bir tanesi de tabii ki aşk konuları ve sevgi konuları. Sevgi özellikle, sevginin olmadığı hiçbir yerde insan yaşayamaz, mutlu da olamaz. Ne olursa olsun e, parayla ölçüldüğünü söyleyenler, bence parayla hiçbir şekilde de ölçülmüyor. Şimdi arkadaşlar zaten e, tabii ki parasız bir şey olmuyor ama maalesef e, günümüzde de her şeyi parayla e, satın alınması olmuyor yani. Çok sıradanlaşıyor. Artık e, insanlar mutlu olamıyor. Yani sadece paraya dayalı ilişkilerde zaten mutluluk olmuyor. Ama olsa bile belli bir süre olur ve ondan sonrası uzun ömürlü olmuyor. Şimdi Aslan burçlarında şöyle bir durum var. Aslan burçlarının zaten Nisan'dan itibaren Mayıs ayının sonuna kadar karışık durumları vardı. Tabii yeni başlangıçlar, biten ilişkilerin e, devamının konusunun açılması gibi konular zaten söylemiştim ben diğer geçtiğimiz aylarda da bu tarz şeylerin olduğunu. Aslan burçlarının e, bu anlamda aslında kariyerinin de etkileyici şeyleri var ikili ilişkilerin. Çünkü ikili ilişkilerde eski konuların devreye girmesi biraz aslan burçlarını, aslan burçları sabit olduğu için biraz aslan burçlarını da bu anlamda etkiliyor. Çünkü kafaya takan ve düşünen bir burç. Onun haricinde sevgili arkadaşlar, Şimdi Boğa burcunun tabii ki biraz da etkisi olmuştu parasal anlamda. E, Aslan burçlarının belli bir toparlanma dönemi vardı. Onu zaten atlattılar. E, ama ben söylemiştim hani harcama konusunda tabii ki aslanlar para harcamayı da severler. E, bu anlamda harcamalarına dikkat etmesi gerekiyor. Şimdi ikili ilişkiler konusunda eski konuların devreye girmesi aslan burçlarının kafasını epey karıştırdı. Bu anlamda derin düşüncelere aslan burçları bir epey dalmıştı. Geçtiğimiz aylarda ve haftalarda bunu da söylemiştim ben. Yani eski konuları artık bir köşeye bırakacak aslanlar. Ailesel konuların biraz baskıları var üzerinde. Ee, belki de evlenmeye yaklaşmış kişilerde biraz aile baskısı da olabilir bu anlamda. Ee, aslan burçlarını biraz bu yorabilir. Şimdi aslan burçlarının e, her tarafa koşturma bir şeyleri var. Burç olarak öyle söyleyeyim. Mesela ailesel konularda oraya gider, buraya gider, herkesin şeyine koşarlar. Bu kadar e, şey bu burçlar. Yani çevresini düşünen bir burç. Şimdi aslan burçlarının ikili ilişkiler konusunda yara almışlar. Bu belli. Ee, yani tam mutlu olayım derken bazen böyle ufak tefek hiç sürprizlere alışkın bir burç değil bu arada aslan burcu. Ee, yani sürprizlere öyle kolay kolay da inanmaz. Belki buna katılmayacak kişiler olabilir ama öyle yani. Ben çevremdeki gördüğüm aslan burçlarının çoğu öyle. Erkeği de var, kadını da var. Şimdi arkadaşlar ikili ilişkiler konusunda aslan burçları kendilerini biraz böyle bir rolantiye almıştı son bir aydır. Ayrılmalar, hemen onun ardından yeni yeni şimdi biten ilişkilerin ardından aslan burçları hemen yeni bir ilişkiye başlama eğiliminde öyle kolay kolay bulunamıyor. E şimdi pat diye de bir anda birini sevemez aslan burçları. Yani aslan burçlarının da çok flörtöz yanı ve çapkındır aslan burçları. Yani sakın buradan şey yap. Kadını da erkeği de çapkındır aslan burcunun. Hiç öyle şey yapmasınlar yorumlarda. Tabii bu kötü anlamda olmayabilir tabii ki. Ben her zaman kötü anlamda bir flörtöz tarafı olduğunu düşünmüyorum aslanların. Ee, yani aslan burcu bir kadından etkilendi mi? Erkeğini söylüyorum. Etkilendi mi o kadını tutar. Uzun süre tutar hatta hayatında. Ama tabii yara alması da aslan burçlarının kötü oluyor sonradan. Çünkü ben bunu çevremdeki arkadaşımda çok gördüm. Ee, yani dokuz yıllık ilişkisi olan birisinin yani hayatı mahvoldu yani.
O yüzden e, tabii ki Haziran ayı şu an için Aslan burçları için çıkış dönemi. Hatta Mayıs'tı çıkış dönemi. Mayıs'ı atlattılar. Şimdi biraz daha bir, bir level daha, iki level daha üstü atladılar Aslan burçları bu anlamda. Evet, ikili ilişkiler konusunda biraz karışık bir dönem sevgili aslanlar Haziran ayı. O yüzden hayatınıza birçok kişi girip çık- çıkabilecek. Yani ilişkiniz var olan ilişkinizde bazı e, düşüşler olabilir. Buna biraz dikkat edin. E, yani çok dikkate almayın bazı şeyleri. Şimdi sevgili aslanlar, bakın isminin içerisinde size şöyle söyleyeyim. İsmin içerisinde T harfi olan birisi var. Bu kişi artık bilmiyorum böyle sizin böyle yakınlarınızdan birisi de olabilir. Ha, bu kişiyle siz bu kişiyle siz bir konuşma gerçekleştireceksiniz. Tabii bilmiyorum, konuşma sizin belki ileriye yönelik şeylerinizden olabilir. Ee, belki evlilik konularıyla ilgili olabilir. Yollarınız var sevgili aslanlar. Yollara gideceksiniz. Bazı yerlerden teklifler almışsınız. Bunlar için gideceksiniz. Böyle boğa burcunun simgesi çıkmış sevgili aslanlar. Yani boğa burcundan birisi e, belki sürpriz olarak hayatınıza girebilir. Öyle bir durum var. Bir rakamı çıkmış arkadaşlar. Bakın bir e, tarihinde bir şeyler olabilir. Ona dikkat edin. Bir rakamının olduğu. on birinde bir şeyler, önemli şeyler olabilir on birinde. Tarihlere dikkat lütfen. Bir horoz gibi bir şey çıkmış sevgili arkadaşlar. Bu horoz ne bilmiyorum. Adak diyemiyorum tam olarak. Bir horoz gibi bir şey çıkmış. Tavus kuşu var arkadaşlar. Tavus kuşu çok güzeldi. Güzel bir, büyük bir güzel haberin e, habercisidir tavus kuşu. Biliyorsunuz tavus kuşunu zaten söylemeye gerek yok. Güzelliği insanı gözünü kamaştırır. Çeşitli yollarınız var. Bazı yollarınız bir nedenden dolayı kapanmış arkadaşlar. Onları artık siz mi engellemişsiniz bilmiyorum. Bir şeylerden vazgeçmişsiniz sevgili aslanlar. Ama bir yolunuz var ki o yol e, onların dışında dışarıya çıkıyor yani o yol. Başka bir yere gidiyorsunuz. O diğerlerini tercih etmiyorsunuz. E, kendi haklı sebeplerinizce tercih etmiyorsunuz.
Evet, karşılıklı bir iki kişi tartışmanız olacak birileriyle. Bilmiyorum, bu ilişkiler yönünden de olabilir. Onun üzerinde bir C harfi çıkmış. C harfinden birisi bir bayan. Bu bayanla bir konuşma gerçekleştireceksiniz. Çünkü tam onun tepe noktasında çıkmış. Onunla bir yakın süre zarfında bir konuşma gerçekleştireceksiniz. Bir de bir çocuk çıkmış, kız çocuğu gibi bir şey. Çevrenizde böyle birisi var mı bilmiyorum. Bununla ilgili bir gelişme olabilir. Belki çocuğunuzla ilgili bir e, önemli eğitim ile ilgili güzel bir e, şey ya planınız vardır. Onu gerçekleştireceksiniz. Evet, şimdi kariyer konusunda da aslanların zaten e, tam çıkış dönemi arkadaşlar. Aslan burçlarının. Çünkü yeni bir projeye imza atabilir aslan burçları. Benim çevremdeki arkadaşımdan da biliyorum. E, yeni bir proje, yeni bir iş üzerinde çalışıp bu Haziran'ın Haziran'dan sonraki dönemde bunu e, böyle sosyal medyadan falan yayınlamalar yapabilirsiniz bununla, bununla ilgili. Öyle bir şey görüyorum çünkü. E, aslında yani astrolojik olarak aslında görüyoruz bunu. Çünkü durumlar onu gösteriyor. Kariyerle ilgili öne çıkma, kariyerle ilgili yükseliş, aslan burçlarının girişimleriyle ilgili güzel sonuçları olacaktır. Bakın gene üstüne basa basa söylüyorum. Aslan burçları bu anlamda gerçekten kazançlı da bir döneme giriyorlar zaten. Çok kazançlı bir döneme girecek. Yani o Mayıs ayındaki kazançın iki katı bir kazançlı döneme girecekler. Yaptıkları şeyin meyvesini yiyecek aslan burçları. İş yaptıkları kişiler çevresinde çünkü güçlü kişileri almış. Aslan burcu güçlü bir burçtur. Çevresindeki insanları çevresine, yani güçlü insanları topladığı bir dönem aslında bu dönem. O yüzden merak etmeyin sevgili aslanlar. Önünüz açık, alnınız ak. Siz işinizden vazgeçmeyin. Hedefinizden hiçbir zaman vazgeçmeyin. Doğruca ilerleyin. Evet sevgili aslanlar. Şimdi tabağa bakalım. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Şöyle bir tabağımızı da ekelim. Desteklerinizi bize bildirin bakalım yorumlarda. Evet. Dileğiniz oluyor sevgili aslanlar.
Şimdi arkadaşlar bu dönemde dediğim gibi zaten söyleneceği söyledim ama şöyle bir şey var. Sizinle ilgili pişmanlıkları olan birisi çıkmış. Arkasını dönmüş böyle ceketli birisi bu. Bir erkek bu arkadaşlar. Sizinle ilgili pişmanlığı olmuş, arkasını dönmüş, boynunu eğerek gidiyor bu kişi. Yani sizden ya bir konuda özür dilenecek. Öyle çıkmış. Bir konuyla ilgili sizden özür dileyecek bu kişi. Bir de kocaman bir balina çıkmış arkadaşlar. Artık bu balinanın e, güzel bir nasiptir balina. Zaten temiz çıkmış etrafı da. Etrafında pek bir şey göremedim. Evet, bir de Y harfi çıkmış arkadaşlar. İsminin içerisinde Y harfi olan birisi. E, bu nasibin olduğu yerde çıkmış. Belki iş yaptığınız kişilerden birisi olabilir bu. Bir de F harfi çıkmış bu arada. F ve L harfi çıkmış. Bu kişiler de aynı şekilde kariyerinizle ilgili size yardımcı olacaklar. Yani sizin önünüzü açmada yardımcı olabilir bunlar. Bu kişilere dikkat edin. Evet, nasipleriniz var. Gözler üzerinizde sevgili aslanlar. Bu dönemde dikkat edin. Ee, biraz sosyal medyadan böyle ulu orta her şeyi paylaşmayın. Biraz gizem katın işin içerisine. O zaman daha güzel olacaktır. Evet. Haftalık açılımı bitirdik sevgili arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın sevgili aslanlar. Bir dahaki açılımda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.